Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla ve arkadaşımın kardeşiyle birlikte Brawl Stars keyfi yapıyoruz.
Evet. <laughs> Bugün evet.
Evet.
Bugün arkadaşım ve kardeşimle birlikte video çekiyoruz.
Hmm. Taş.
Çek.
Tık.
Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Maça girdik, maça maça. Oh, oh, oh. Sus lan. <laughs> İyi gülmekten ölüyordum. Hey, çok komik.
Hop ben korktum.
Arkadaşlar dün video çekecektim ama video arızalandı. Hasta oldu video. Lan hocam.
Ben oynayacağım.
Kaç kaç kaç. Nereye lan? Gitti lan. Şunu orada internet çekmez. Öldük ya. Ya. Ne bakıyor? Ne bakıyorsun dedim ne? Hiç duymuyorum oğlum, buraya gel. O otuz beş. Benim otuz. Ay, yes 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 yes. No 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 no. Max.
Adı. Hmm. Adı gitti.
Ne? Biz bir el atalım arkadaşlar. Şu ben bir el atıyorum.
Aa, tabii.
Bugün de video bozulmuş inşallah. Maçtayım şu an.
Babam bitti.
Arkadaşım biraz.
Oğlum çok iyi ama. Tamam. Hadi sık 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 sık.
Ne?
Ah, ah.
Oğlum nereden gördün sen?
Yes. Bu.
Hani bir tane çocuk birisine mi sarılıyor ama?
Bebek.
He?
Yeni. Hadi bir sıfır yeniyoruz arkadaşlar.
Bebeğim, bebeğim.
Sizin konuşmalar duyuluyor şu an Çınar.
Ne yapma? Bebeğim.
Şu an kardeşimle arkadaşımın arkadaşı tanışıyor. İlk tanışma anı. Seni ilk göz ağrımsın. Ver lan parası. Ha aferin. Helal helal.
Allah! Adam ulti attı. E ne tükürüyor? Kanka hadi Brawl Stars gel. Beni söyleyeyim mi kodu?
Maçtayım. Çıktım. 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 Çıktım.
Eklesene kanka, söyleyeyim mi ben?
Seni göz ağrımsın. Seni göz ağrımsın.
Ee, hepsi büyük.
Kimse kimse.
Dur Emir başlatma.
Bunu beş kişi oynayamıyoruz mu lan?
G
Arkadaşlar yazın. Bunu beş kişi oynayamıyoruz.
J
Evet oynayabiliyoruz. Şu an beş kişi takım kurabiliyoruz.
Q iki
Ha beni geçemedi.
Q
Engelliyim mi? Yok ki.
V
Bak.
G
Tanıdıklarım. Tanıyorum. Tanıyorum.
R
Tanıyorum. Sonra tanıyorum.
C.
Tanıyorum. Ondan sonra tanıyorum.
Mama.
Tanıyorum. Tanıyorum.
Bu arada on yedi bin kupa kanka.
Oha. Ta bu zaten ikinci hesabım. Bunu tanıyorum. Bunu tanıyorum. Bunu tanıyorum. Giga Çetilemem. Bunu tanıyorum.
Oha!
Bunu ta Bende de var oğlum.
Hayır hayır.
Ba Byron bende de var. Ha, beş kişi oynayabiliyoruz.
O maymun benim zaten. Maymun benim.
Hayır, Byron bende de var diyor.
He. Savaş savaş topu.
Bu da savaş topu. Bu, bu beş kişilik.
Hayır ya, hayır hayır. Normal. Üç üç. Tamam tamam.
Ya dur, karakter değişti.
Video devam mı ediyor?
Hayır diyor. Sizin bütün konuşmalarınızı duydular.
Kapat, baştan başlat.
Hayır la.
Hadi ya.
Hayır hayır.
Lütfen.
Spike aldım. Ya bir, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Emir cidden mi?
Bir şey.
Kanka pisicik kim? Pisicik iki kim?
Pisicik iki benim, pisicik Emir.
P S G iki benim ikinci hesabım. Tamam bırak. <laughs> Eli kırıldı.
Aslanım benim be.
Kafama atladı. Ne oluyor lan? Aa kafa. Oha, tablet kırıldı. Tablet kırıldı oha.
Ay ay ay.
Shining shine. Öldüm lan. Arkadaşlar, aa kafa. Yara bu videonun başını yaramaz kardeşimle video çek. Dur, videoyu görmüyorum senin yüzünden. Lan video kapat. Dur
Gel küçük küçük küçük.
Bas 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 bas. Uy, güzel gol attı.
Dur sakin dur dur.
<laughs> Hayır, deli kardeşimle video çektik çek.
Yok, ruh hastası kardeş.
<laughs> Vur vur vur. Koşuyorum pisicik iki, beni koru. Pisicik iki beni korusana. Pisicik iki benim ikinci hesabım arkadaşlar. Yan yana oynadığımız için.
Kudurma lan be.
Hello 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 hey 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 hey.
Oo!
Bastım. Bastım vallahi bastım vallahi bastım.
Ankara Messi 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 Messi.
Hayır. Messi kontrol. Messi. Hayır, üstüme attı. Ver mezarcı, ver mezarcı. Mezarcı.
Emir. Ya da olmuyor ya.
Ne? Aa, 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 boynum kıracağım. Boynum kırıyor. Boynum kırılıyor. Dünyanın en iyi, en deli videosu. Arkadaşlar burada sizin için aldığımız zahmet.
Dört kişi bir tanesi ruh hastası.
<laughs> Cino senin yüzünden gol yedim. Ha, tuttum.
Aa, ben yokum ben yokum.
Ben attım. <laughs> Attım vallahi attım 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 ben attım. Gel aşağı. Hadi gel. Gel aşağı. Hayır git. E sen orada. Lan ben nereye gidiyorum? He, kötü oynuyorlar. He. Botlar hepsi. Hepsi bot. He.
Hadi be.
Aa! Aa! Sıfır sıfır sıfır.
Ya.
Önemsemedim mi de söyleyeyim mi gol atamazlar diye. Dedim neyse yendik.
Ben kaleyim, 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 kaleyim.
Uzaklaştır helal. Mezarcı pas at. <laughs> At. Tutamadım.
Yönetim istifa, yönetim istifa.
Ee, Spike çok kötü arkadaşlar ya. Bir şey vuramıyor.
Ne yapalım?
Ne yapayım?
Kanka dilini mi yuttun?
Arabayı sürsene.
Konuşsana, dilini mi yuttun?
Evet. Video kaç dakika oldu? Ha tamam, bir maç daha gider.
Bir şey olmaz mı?
<laughs>
Sen konuş konuş. Ben konuşuyorum.
Kanka maçı taşıdım. Maçı taşıdım. Birazcık hani tempo be.
Tamam, tempo aldım, kolt aldım. <laughs>
Mama, mama tuttu.
Asaf hoplamıyor değil mi?
Evet, o hopluyor bizim kafamıza, biz video çekiyoruz.
Kanka yemin ederim yenilmek oğlum, takımı taşıdım Byron'da. Ama yine de nasıl bu nasıl kaybettik inanmıyorum ben.
Gel okul başladı gel.
O da Aa, ben Bonnie alacağım.
Gel içeri gidelim gel.
Ben Bonnie alacağım. Ben Bonnie alacağım.
Sen Bonnie var mısın?
Ha?
Sen orada her şey var maşallah.
<laughs> Bende Colt da var. Ne oldu?
Kapıyı kap.
Uzaklaştır mezarcı.
<laughs> Nasıl? O mezarcı, ben Vural Üzül.
Hazır mısınız?
Ben küçük. Aa!
Uçu. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Enerji.
Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. İşte.